Türkiye'de yarışan tek engelli ralli pilotu olan Kübra, önümüzdeki haftalarda Roma'da da Türkiye'yi temsilen yarışlara katılacak. Kendisine başarılar diliyoruz. İnşallah orada da yüzümüzü güldürüp, gururlandırıp gelecek. Biz de Osmangazi Belediyesi olarak hem bir kadın sporcu olarak hem engelli olarak Türkiye'nin, Bursa'mızın ve Osman Gazi'mizin gururu olacağına inanıyoruz. Şimdiden başarılar diliyoruz.
Geçen sene Türkiye Tırmanma Şampiyonası'nda yarıştım ve kendi kategorimde kadınlar birincisi oldum. Bu sene ise birazcık daha vites yükselttik ve ralli şampiyonasında yarışıyorum. Aynı zamanda dünyada ralli sporunda olan tek engelli kadın sporcuyum ve Avrupa Ralli Şampiyonası'nda start alarak önümüzdeki hafta Roma'da yeni bir başlangıca imza atacağız. Hem ülkemizi temsil etmek açısından bu benim için çok büyük, büyük bir gurur verici. Hem de aynı zamanda engellilerin hayatlarında farklı noktalarda olabilmesi açısından önemli olduğunu düşünüyorum. Osmangazi Belediyesi çalışanı olarak Belediye Başkanımız Erkan Aydın'ın verdiği destekten dolayı da kendisine çok teşekkür ediyorum.